Tam 65 bin dolar delik deşik oldu. Deste deste paraların kullanılamaz hale geldiği bu olay Çin'de yaşandı.
因为 它这已经超 过了缺失的绝对已经超过了这个二分 之一了，所以但是
Çin'in Guangdong bölgesinde yaşayan bir yaşlı kadına çocukları kullanması için 65 bin dolar verdi. Yaşlı kadın 65.240 dolar değerindeki 400 bin yuanı bankaya götürmek yerine kendisi saklamayı tercih etti.
我们可以看到，它是在这个有这个100。
Yaşlı kadın paraları bir poşete sararak ahşap çekmeceye koydu. Evde bazı eşyaları almak için 6 ay sonra çekmeceyi açan kadın beklenmedik bir manzara ile karşılaştı. Poşete sarılan 65.240 doların hepsi karıncalara yem olmuştu. Kadın paralarını kurtarabilmek için yakınındaki bankaya gitti. Bankadakiler ancak 15 bin doların numarasını çıkarabildi. Ciddi şekilde hasar gören paralarsa Merkez Bankası'na gönderildi.
按照它的整张钱的大小尺寸来估算的话，还是 达到了一 半的。
Merkez Bankası 40 bin doların numarasını tespit etmeyi başardı.
这张的话，
Yaklaşık 10 bin dolarınsa numarası tespit edilemedi. Numarası belirlenen banknotlar Merkez Bankası tarafından onarılacak.
整张钱的大小尺寸来估算的话，还是达到了一半的。这张的话，我们可以考虑给它兑换钱的。